Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. İnanılmaz bir maç olacak. Arda Güler ilk 11'de olacak. İrfan Can girecek. Sonra Ozi girecek. Attila Szalai, Perez. Kadroyu nasıl ayarladım da size göstereyim. Ferdi girecek. Burak Kapacak. Mergim Berisha. Pedro kalsın. Tamamdır. Bakalım eksik bir şey var mı? Yok. Evet arkadaşlar, maça başlayalım ve maç başlasın. Ve arkadaşlar maç başladı. İrfan Can, İrfan Can, İrfan Can'dan Diego Rossi'ye, Rossi'den Arda'ya, Arda, Arda'dan Joao Pedro'ya, Pedro'dan Berisha, Berisha vurdu dışarıda. Mergim Berisha. Gole yaklaştı Fenerbahçe. Berisha'nın yarattığı atak şansıyla gole yaklaştı. Bunlar baskı yaparsak çok güzel oynarız. İrfan Can. İrfan Can'dan pas Rossi'ye. Rossi. Rossi. Rossi faul. Free kick kullanacak Fenerbahçe. Fenerbahçe free kick kullanacak. Şut kaleci. Ozan. Ozan Tufan yine kaleci. Kaleci kimdi? Oblak. Oblak. Kaleci Oblak. Pedro olmadı. Berisha. 1-0 oldu. Mergim Berisha. 1-0 oldu. 1-0 öndeyiz. Felix. Jimenez mi bu? Jimenez galiba. Kenan kim ya? Türk varmış lan burada. Rodrigo bu galiba. Rodrigo kim ya? Keofrey. Keofrey. Keofrey atak şansı yaratıyorlar. Felix Altay. Altay Bayındır. Topu tuttu. Attı topu Berisha'ya doğru. Berisha'dan Pedro'ya. Pedro. Pedro'dan Diego Rossi'ye harika bir pas. Diego Rossi. Rossi. Rossi yapacak ortayı işte ama çok yavaş. Perez faul dedi hakem. Hakem faul diyor. Biz demiyoruz. Perez topu aldı, bu sefer faul yok dedi hakem, topa dedi. Diego Rossi. Rossi oyunda olmasa şaşarım. Şaşarım ama Rossi şaşarım diyor. Ama yine de oynuyor. Berisha. Berisha! 2-0 oldu. Mergim Berisha. Şampiyonlar Ligi'ni alsak yeter zaten.
Geoffrey, Narcos. Narcos Attila Zalai alamadı topu. Atak şansı yaratıyorlar. Ozan Tufan geldi geriye. Attı ileriye ama maçın ilk yarısı bitti. Hemen ikinci yarıya geçelim. Lan ne ara ilk yarı bitti. İki golle ilk yarı bitiyor. Felix. Narcos. Nario. Koke. Perez'ten top. Ama çok kötü attı topu. Ozan Tufan geçit vermiyor. Ozan Tufan devam ediyor baskıya. Ozan Tufan baskıyı devam ettirse de çok başarılı bir baskı değildi. Attila Zalai ortadan ayrıldı. Nazım Sangare aldı. Alamadı. Attila Zalai. Felix Altay uzaklaştırdı Perez. Perez uzaklaştırdı Berisha. Berisha'dan Diego Rossi'ye. Rossi. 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 Diego Rossi. 3 oldu. Daha ne kadar atabiliriz? İrfan Can. İrfan Can. İrfan Can. Verdi pasını Pedro'ya doğru geçmedi. Defans savunma. Attila Zalai çok kötü bir hata yaptı. Nazım Sangare top aldı. Verdi pasını Ferdi'ye. Ferdi Kadıoğlu çekti geriye. Ara pasını ama işte Pedro biraz ileri yani biraz düşün yani. Bu beyin kapasitesi biraz olsun yani. Biraz oyun kurun. Bizim takımda oyun kurma yok işte. Ara paslarında çok geride kalıyoruz. Berisha. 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 Berisha Pedro'ya koş dedi ama Pedro koşsana. Ya araya kaç işte atayım sana. Böyle olmaz ki. Ozan ne yaptın? Bak yine oyun bug'a girdi. Al işte. Oyun bug'a girdi. Ya hocam ben o kadar bastırmadım ya. Neyse. Uzun taç iyidir. Aa, Ferdi geldi sandım. Olmamış. Aa, Nazım Sangare neler yaptı bu maç? Şampiyonlar Ligi maçında coşuyor Nazım Sangare. Bir Şampiyonlar Ligi'nde coşuyor. Ligde coşmuyor. Of, ama çok iyi ara pası be. Of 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 Ferdi. Salla geç daha 4 oldu. Çok rahat aldık. Şampiyonlar Ligi kupasına garantiledik gibi sayılır. 90+2. Fenerbahçe UEFA Şampiyonlar Ligi'ni alıyor. Fenerbahçe Real Madrid'i rahat alıp Atletico Madrid'e 4-0 koyuyor ve maç alıyor. Diğer maça geçelim. Diğer maç neydi? Diğer maç lig maçıydı galiba. Diğer maça geçelim. Şampiyonlar Ligi gol kralı Berisha. Asist kralında yokuz. Kurtarmada Altay! Altay! Altay birinciyle paylaşmış Kurtuva'yla ama Altay sayıyorum ben bunu. Sarı kartta yok. İki kere başarı yapmışız be. İki kere. Neyse lig maçı galiba. Dur bakayım. Evet lig maçıymış. Ona geçelim.
Kadro bu şekilde. Rizespor'a karşı kadromuz bu şekilde. Yedek kadroyla çıkıyoruz yine, şaşırtmayacak bir şey. Ve maç başladı. Burak Kapacak. Burak Kapacak. Burak Kapacak. Burak Kapacak. Çok iyi bir ara pası değil mesela bunlar. <clears throat> Bunlar çok iyi bir ara pası değil. Arao topu aldı. Arao neler yaptı? Burak Kapacak'a da verdi pasını. Burak Kapacak. Burak Kapacak. Gol kralı. Vurdu ve golünü attı. Burak Kapacak. 1-0 oldu. Gol kralı gollerini atmaya devam ediyor. Joao Pedro. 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 Çekti. Pedro. Vurdu dışarıda. Pedro. Joao Pedro. Dyler. Crespo alamadı topu. Cemali, Nazım Sangare çok güzel oynuyor bu aralar. Nazım Sangare ligde de oynuyor. Şeyde de oynuyor. Hem lig hem de Şampiyonlar Ligi maçlarında da oluyor. Nazım Sangare alamadı topu. Gustavo Henrique. Henrique! Ama topu kaybetti. Dyler. Dyler İrfan Can Eğribayat. İrfan Can Eğribayat. Attı topu. Pedro'ya doğru. Pedro'dan sekti o top. Serdar. Serdar Dursun alma ya. Ya geri çekin ya. Çok rahat geri çekmeniz lazım. Siz bu ligin yani kralısınız yani. Artık geri çekmeyi öğrenin yani. Gustavo Henrique yapma. Engel yok. Aferin lan sana Gustavo Henrique. Neler yaptı? Var ya bu maç defansımız iyi oynamaya başladı şimdi. İnşallah tabii böyle gider. Osayi Samuel. Osayi. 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 Osayi Samuel. 2-0. Osayi Samuel. Dyler. Sebastian. Sebastian geri döndü. Kaleciye. Kaleciden Noich'e. Noiç Alioski. Çok güzel bir müdahale yaptı Alioski. Oradan Samuel'e. Samuel. Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel. Samuel. 3 oldu 3. Bright Osayi Samuel. Bright Osayi Samuel 3-0 oldu. Var ya ligin gol kralı <laughs> ne bileyim yani Burak Kapacak olması beni çok şaşırttı. Gerçi evet doğru yani Burak Kapacak şu anda belki geçmiş de olabilirler, bilmiyorum. Belki bizim takımdan biri geçti. Çünkü çok fazla Burak Kapacak her maç bir gol atıyor. Bizim takım da bir gol atan 3 gol atıyor yani öyle bir şey. 3 gol 2 gol atıyor. Mesela Pedro 1 gol 2 gol atıyor ama günde. Günde değil pardon, ara sıra. Yani bizde maçta çok gol atan var. Ama Burak Kapacak her maç atıyor derken gol yedik.
3-1. Olsun olsun. Savunmayı çözdük mü rahat olun. Savunmayı çözdük, rahat olun. Serdar'a harika pas. Öğrenmiş. Serdar Dursun. Dursun. Serdar Dursun. Geçen maçta hat-trick yapmıştı. Geçen lig maçı. Bu maçta çıldırıyor. Serdar Dursun. Alioski eyvah o gitti. Eyvah o da gitti. Eyvah o da gitti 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 gitti. Arao Arao Arao. Willian Arao. Burak Kapacak'a doğru. Burak. Burak koşuda. Burak. Burak Kapacak. Burak Kapacak. Burak. Burak. Burak Kapacak. Olmadı. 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 Nazım Sangare'den bu sefer yine Burak Kapacak. Burak Kapacak. Kapacak. Çekti geriye. Burak Kapacak çekti. Yine çekti. Hep çekti ama işte o adam açsan yani çok rahat. Var ya bir 3 adamı geçiyor. Dördüncü geçemiyor. Bizim takım niye böyle? Burak Kapacak. Yine geçti adamı. Çek geriye. Vur. Gol. Burak Kapacak. 5-1 oldu. 5-1. Burak Kapacak. 5-1 oldu. Tyler. Sebastian. Joao Pedro almaya çalıştı, olmadı. Ganik. Ganik. Alioski. Alioski neler yapıyor? Burak Kapacak. Yine gidiyor tek başına. Tek başına. Tek başına derken çekti geriye. Harika. Şimdi tek başına. Vurdu, gol attı. Hat-trick. Burak Kapacak hat-trick. Hat-trick yapıyor Burak Kapacak. Ve maç bitti. 6-1. Harika bir maç oldu. Neyse arkadaşlar, şimdi şampiyonluğu garantiledik mi ona bakalım. Şampiyonluğu inşallah garantilemişizdir. Arkadaşlar daha 7 maç önceden garantiliyormuşuz. Daha çok var. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardır. Ama ligin de bitmesine, yani bu sezon bitmesine çok az kaldı. Yani neredeyse bu sezonun az kaldı yani ne zaman bir yarın bugün yani bugün yarın biter yani. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha fazla istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Görüşürüz. Bay bay.